Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Günlerden Perşembe, Türkiye'nin kanalında, TRT1'de Göz Nuru tam saatinde huzurlarınızda. Bir kez daha hoş geldiniz. Bizler stüdyomuzda görünen kahramanlarıyla ve elbette ki görünmeyen kahramanlarıyla kocaman bir ekibiz. Sizler için yine renkli mi renkli konularımız, konuklarımız, birbirinden güzel hediyelerimiz olacak. Orkestramıza bir teşekkür ederek başlayalım. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Yepyeni bir gün var önümüzde. Gayet iyi görünüyorsunuz. Ve Göz Nuru Mutfağı'nda yine pratik hafif bir yemek pişecek. Bugün mutfağımızda kim var? Elif var. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız Elif?
Çok iyiyim. Siz de çok iyi gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Mavi ne kadar yakışmış. Daha sık mavi giymelisiniz.
Tamam. Çok sevdiğim bir arkadaşım aldı.
Kesinlikle.
Daha çok iyiyim.
<laughs> Çok da yakışmış.
<laughs>
Yine pratik bir yemek pişireceğiz.
Evet.
Birazdan söyleyeceğiz. Ve çalışma masamızda bugün bir konuğumuz var. Ece Malkoç. Keçeler biliyorsunuz bu sene çok moda. Her yerde keçe görüyoruz. Keçeden neler neler yapmış Ece Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyi görünüyorsunuz.
Bizlerdeyiz. Eller kollar dop dolu gelmişsiniz.
Öyle yaptık. İnşallah güzel bir şeyler göstermeyi amaçlıyoruz izleyenlerimize.
Birazdan yanınıza geleceğim. O halde ne duruyoruz? Göz Nuru başlıyor.
Türk Halk Müziği sanatçısı Zeynep Cihan'ın konuk olacağı bugünkü programımızda Ece Deniz Malkoç'tan çiçek desenli keçe çanta. Diyet yemeklerin hazırlandığı Göz Nuru Mutfağı'nda bugün tarçınlı havuçlu kek var. Afiyet olsun.
Ama hepsinden önce Göz Nuru'nun siz değerli izleyicileriyle paylaşmak istedikleri var. Sizlere birbirinden güzel armağanlar kazandırmak istiyoruz. Her gün ülkemizin pek çok farklı yerine birbirinden güzel hediyeler gidiyor. Bakalım bugün hangi şehirlerimize, kimlere gidecek hediyelerimiz. Bu hediyeleri kazanabilmeniz için yapmanız gerekeni sık sık hatırlatmamızda fayda var. Program boyunca size verdiğimiz 4 kelimeyi, 4 şifreyi bir kenara not ediyorsunuz. Dördüncü şifreyi, dördüncü kelimeyi de aldıktan sonra göz nuru yazıp boşluk bırakıp 5600'a mesaj olarak gönderiyorsunuz doğru yanıtı. Göz nuru yazıp boşluk bırakıp 5600'a doğru yanıtı, doğru cümleyi oluşturup gönderiyorsunuz. Dördüncü şifreyi de aldıktan sonra diyoruz. Ve Göz Nuru'nun güzel bir internet sayfası var. Henüz görmediyseniz, ziyaret etmediyseniz bekleriz diyoruz ve hatırlatıyoruz. www.goznuru.org www.goznuru.org internet adresimiz diyoruz. Ve Göz Nuru Facebook'ta kocaman bir aile olmaya devam ediyor. Göz Nuru ailesi üyeleri gittikçe artıyor, kalabalıklaşıyoruz. Ben hep söylüyorum 10.000 diyorum ama daha da fazlayız. 4.000 küsürdeyiz, 4900'deyiz. Bu 5.000, 5.000, 10.000, hatta durun bence 50.000. 50.000, 5.000'i geçtik. 5.000'de geçtiğimize göre bizce biz 50.000 kişilik bir aile olabiliriz. Daha da büyük bir aile olabiliriz. www.facebook.com/göznuru programı yazıp siz de arkadaşlarımızdan biri olabilirsiniz diyoruz. Aramızda bekliyoruz. Katılmanızı çok istiyoruz diyoruz. Ve hemen hatırlatalım, elektronik postalarınız için elektronik posta adresimiz goznuru@trt.net.tr, goznuru@trt.net.tr elektronik postalarınızda bekliyoruz diyoruz ki bugünkü konuğumuz da bize güzel bir elektronik posta gönderdi ve aramıza katıldı. Öyle değil mi Ece Hanım? Hoş geldiniz bir kez daha.
Evet, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız? Biraz bize bahsedin. Bugüne kadar neler yaptınız? Bizi izlediniz, bir mesaj gönderdiniz. Şimdi aramızdasınız.
Evet, bugüne kadar keçelerden birçok çalışma yaptım. Aslında patchwork, ahşap boyama ve diğer el sanatları dallarıyla da uğraştım ama en son keçede, çünkü bizim geleneksel el sanatımız diye keçede karar kıldım.
Hı hı. Evet.
Benim keçeyle tanışmam aslında maalesef 6 sene önce yurt dışında başladı. Belçika'da bir sergiye gittim. Orada bir baktım ki bizim keçelerimiz var. Tabii böyle ben keçeleri görünce ah işte bir Türk falan ararken bir baktım Fransız bir keçe sanatçısı.
Hı.
Çok da bilmiyor aslında bizim geleneksel sanatımız olduğunu. İşte bunlar bizim, biz böyle yapıyoruz falan. Hayır, bizim onlar, keçeler bizim lütfen dedim. Öyle oldu, bir başlangıç oldu. Ondan sonra Türkiye'ye döndükten sonra izliyorsa da buradan selamlarımı gönderiyorum. Tire'ye gittim. Sayın Arif Cön var. Tire ustası, babasından dedesinden öğrenip bu işi yapan.
Hı.
Ondan tepme keçeciliği öğrendim. Daha sonra tabii yün arayışına falan girdik ama artık bütün hobi marketlerde bulabileceğimiz yün keçeler piyasaya çıktı ve biz de keçeciliğin biraz daha sanatsal, hobi anlamında kullanabilir hale geldik.
En doğal hali keçenin şu değil mi? Yani şu şekilde kullandığımız en böyle şey hali aslında bu şekilde kullandığımız.
Evet, aslında en doğal hali bu.
Sonrasında galiba bu işledi, farklı farklı kullanım alanlarıyla birlikte değerlendirmeye başladık.
Elbette, elbette. Şunlar işlenmiş, evet, sizin gösterebileceğiniz gibi. Onlar keçe yünü.
Evet.
Aslında ben kabaca anlatayım.
Tabii.
Keçe koyunlar kırkıldıktan sonra yıkanıyor, taranıyor.
Evet.
Kabaca anlatma şekliyle eğriliyor. Ondan sonra tabii bunlar %100 yün. Eğrildikten sonra da Renklendiriliyor ve bu şekilde hobi amaçlı sunuluyor. Aslında tabii keçecilik çok uzun yıllara kökeni Orta Asya'ya dayanan bir sanat. Bizde de Hallacı Mansur diye bu sanatın ustalarından, pirlerinden kabul ediliyor.
Hı. Hı.
Çünkü kökeni çok belli değil. Ben kısaca da çok tasavvufi bir yönü var, onu söylemek isterim. Ustalar tepmişler tepmişler yünleri.
Olmamış, olmamış, ne olmuş?
Olmamış, olmamış, oturup ağlamışlar. Ağlayınca bir bakmışlar.
Tuzlu su. Bir de öyle de bir öyle derler.
Evet, evet, evet,
Bir işte çok terlemiş. Usta o kadar çok uğraşmış o vücuduyla, kendiyle o kadar çok uğraşmış ki teri bir anda ter süzülmüş vücudundan ve yine aynı şekilde o da tuzlu su olduğu için de o da bir anda açıvermiş diye söylenir.
evet. Öyle öğrenmişler. Evet, evet, öğrenmişler öyle olduğunu.
Çok öyle hikayeleri vardır. Şimdi biz bugün sizin pek çok farklı yaptığınız çalışmalar var. Çantalarda değerlendirdiğiniz şu an zaten görüyoruz. Şöyle mesela çok güzel şık bir çanta var.
Evet, bugün o çantadan bir örnek yapacağız izleyicilerimizle.
Bu şekilde içini de çok güzel astarlamışsınız hocam. Çok şık olmuş, çok da zevkli olmuş sahiden.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bunu dışarıda hanımlar rahatlıkla bu keçe kumaşlarını ham bu haliyle bulabilirler.
Evet, bulabilirler. Evet, evet.
Bunlar bir de böyle çok kalın olanları var ama daha böyle yumuşak olanları seçecekler değil mi alırken de?
Evet, ben şöyle bir örnek göstermek istiyorum.
Hı?
Tabii bu gördüğümüz %100 yün keçe.
Evet.
Tamamen yündür bu. Esas keçe bu. Fakat piyasada tabii dedim ya hobi amaçlı satılıyor. Bakın şunlar aslında keçe diye satılıyorlar. Fakat bunlar tamamen keçe değil.
Ha.
Hobi amaçlı sentetik, evet sentetik keçe diyoruz biz bunlara.
Daha kalın.
Sentetik olarak üretilmişler. Bir de bizim yapabileceğimiz şu yünlerimizden evde kaynar su ve sabunla kullanarak yapabileceğimiz keçeler olabilir.
Hı hı.
Bunlar keçe kumaş kendimiz hazırlayıp ondan sonra istediğimiz iş için de kullanabiliriz.
Hı hı. Şöyle bir şapka gibi oldu. İçine kıvırınca bile.
Valla evet, öyle görünüş olarak evet çok güzel o.
Kendiliğinden bir şekil aldı. Evet. Bir çiçek gibi değil mi?
<laughs> Evet.
Şöyle yükselen, kendisi bile varlığıyla bu haliyle minik bir şapka haline dönüştü bak.
Evet, çok da şeker görünüyor <laughs> kırmızı olunca.
Elimdeki o hale değil mi? Çok güzel, değişik oldu. Kırmızı olunca.
Ben kırmızı isterseniz şapka yerine size benim büyük kızım şöyle bir taç yaptı.
Şöyle. Ah. Şimdi bir iki kız annesiyim demediniz bak.
Bir de şöyle bir not gönderdi.
Hepsini söylediniz, iki kız annesiyim.
Evet. <laughs> Evet, iki kız annesiyim.
Bir söyleyin kaç yaşındalar, isimleri ne?
10 yaşında Ege diye bir kızım var.
Ege.
Bir de 5 aylık Ezgi diye bir kızım var.
Şimdi bu Ege Malkoç.
Onu size Ege gönderdi. Evet.
10 yaşında.
Evet, Ezgi de 5 aylık.
Güldem abla sizi her gün Göz Nuru programında görüyorum. Resim istiyormuş benden. <laughs> Diyorum, yerim ben seni. Egeciğim seni buradan çok Kocaman kocaman öpüyorum. Bunu Ege mi şimdi şey yaptı? Yaptı.
Evet, onu Ege yaptı.
Benim için.
Evet, silikonu kullanmasına ben yardım ettim sıcak olduğu için.
Ay ben onu yerim. Çok güzel, bakar mısınız? Ne kadar da güzel olmuş, ne kadar da zevkli olmuş. Elleriniz ne kadar hamarat Ege Hanımcığım böyle. Çok hamaratsınız küçük hanım <laughs> diyorum.
<laughs> Şu anda okulda ama kasete alacaklar.
İzliyordur değil mi? Şu anda bak görebiliyor muyum? Ha. Kayıt, iyi.
Evet, kaydedip onu sonra izleyecek.
Sonra izler.
Evet.
Maşallah siz de hiç böyle şey yapmıyorsunuz Ece Hanım, belli etmiyorsunuz yani. İki kız annesi olduğunuzu.
Valla teşekkür ederim.
Örnek arz etmelisiniz sahiden.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hepimize.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu zaten kalsın şöyle bir süre, çok yakıştı. İşimize de yavaş yavaş başlayalım. Şu şapkayı da bak gösterelim ekran başındaki izleyicilerimize.
Tamam. Valla o da nasıl...
Çok güzelmiş bu da. Şunu çıkarayım da.
Ben şöyle kısaca bir şeye değinmek istiyorum. Birkaç çeşit keçeleme yöntemi var. Keçe diye tabir edebileceğimiz kumaşı elde etme yöntemi var aslında.
Hı.
Birincisi zaten bütün izleyenlerin bildiği çobanların kepenek olarak kullandığı geleneksel tepme keçecilik.
Bir. Hı hı. Hı.
Onun dışında bizim yapabileceğimiz kuru keçeleme yöntemi var. Bu yünlerimizi şöyle bir keçe iğnesi yardımıyla basitçe bir süngerin üzerinde bastırarak keçeleme işlemi yapabiliyoruz.
Hı. Hı.
Tabii bu uzun, evet fırçada tabii onlar yeni birçok aparatı çıktı ama tabii ki herhangi bir keçenin üstüne ben getirdim şöyle gösterebilmek için.
Tabii. Fırçayla da yapıyoruz onu. Fırçalar var, keçe fırçaları daha önce de yapmıştık. Tabii kalıpları var bu iğnelerle. Süngerle de yapabilirler.
Evet, süngerin üzerine kalıba bile bazen gerek yok. Süngerin üzerine bir şekil çizerlerse eğer bunun üzerine serip az sonra yapacağım ben.
Hı hı.
İğneleme yardımıyla yapabilirler. Bu bir ikinci yöntem.
Hı hı.
Üçüncü yöntem olarak sizin başınızdaki şapka aslında kendileri sadece %100 bir yünden yapılmış, örgü yününden yapılmış.
Hı.
O bir tığ örgüsü.
Hı.
Şişle de örebilir hanımlarımız. Sadece %40 büyük örmeleri ortalama ve %100 yün kullanmaları gerekiyor.
Hı.
Daha sonra keçelenmiş bir örnek o. Şuradaki şapkamız da tığ örgüsü aslında.
Hı. O da öyle. O da görüyoruz şimdi bir yandan da.
Yani hanımlarımız illa böyle keçe yapamıyorlarsa şapka ve çantayı yapabilmek için isterlerse %100 örgü yünlerinden de örerek yararlanabilirler.
Ve yararlanabilirler. Ne yapalım? Yavaş yavaş başlayalım mı şimdi? Bunları da gösterelim bir taraftan da.
Başlayalım tabii.
İşimizi de anlatarak. Bak böyle de çok güzel. Ne kadar güzel olmuş sahiden. Bu da çok şık olmuş. Nazar boncukları olmuş.
Da nazar değmesin. Evet.
Mavi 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 her yerde.
Evet.
Şöyle o da çok güzel. Şöyle bir şey var. Bir de sizin şunu da hemen göstereyim. Sonra belki unuturuz. Ödüllü bir çantanız var. Değil mi?
Evet.
Bunu şöyle gösterelim.
<laughs>
Ekran başındaki izleyicilerimize daha şöyle, hatta ben şöyle kalkayım. Şöyle Çok başarılı. Bir ödül aldı değil mi? Bahseder misiniz biraz bu çalışmanız?
Evet, birincilik ödülü almıştım.
Çok güzel. Çok şık.
2007 yılındaydı zannediyorum.
Hı hı.
Bir derginin açtığı yarışmaydı. Ben de son gün katılayım bari deyip gecenin ikisine kadar onu yapıp hani zaten birkaç gün sürüyor yapması.
Ama çok güzel olmuş. Çok güzel.
Kurutup paketleyip gönderdim.
Çok şık.
Öyle bir ödüle layık gördüler sağ olsun.
Aynı yöntemle mi yaptınız bu çantayı da yaparken?
O tamamen ıslak keçeleme, yani bizim geleneksel tepme keçecilik yöntemimizle yapılıp yünlerin tamamen şu haldeki yünlerin kaynar su ve sabunla kaynaştırılarak yapılması.
Evet. Kaynar.
Evet, onun üstünde hiç iğne yöntemi yok.
Çok güzel. Bu da çok güzel olmuş. Çok şık, çok güzel bir çanta olmuş.
Teşekkür ederim.
Şimdi o zaman biz çantamızın kullanacağımız keçeyi kalıp kullanacak mıyız Ece Hanım? Yani bunu keserken, hazırlarken bir kalıba ama <laughs>
Kalıp <laughs> şöyle bir kaydı. Canlı yayında olur kazalar. Şimdi aslında bir kalıp da çıkarabilirler izleyenlerimiz ya da evlerinde bulunan büyükçe bir tencere ya da tava.
Hı?
Ben onu bir tepsiyle kesmiştim açıkçası.
Tepsiyle mi kestiniz bunu? Tamam, olur.
Evet, aynen öyle yapmıştım. Şöyle bir keçe kumaşımız var.
Evet.
Ben özellikle ham renk aldım. Üzerine yılbaşı geliyor. Renkli yılbaşı çiçekleri çalışmak istiyorum.
Hı.
Şöyle bir yılbaşı çiçeği olacak diye öyle bir desenli koton bir astarlı kumaş buldum.
Hı.
Keçenin şöyle de bir özelliği var. Kesildiği zaman ipliklenme ve atma olmadığı için dilerlerse izleyenler bunu astarsız da kullanabilirler.
Hı.
Ve o zaman da hiç dikiş makinesine ihtiyaç olmadan, çünkü elde dikeceğiz. Kenarlarını elimizde birleştireceğiz.
Hı. Şunları elde yapacağız.
Evet, buradaki gibi. Ben bir battaniye dikişi örneği izleyenlerimize bir göstermek istiyorum. Ondan sonra da 40 santim iki tane daire kesip işimize başlıyoruz.
Tamam. Tamam. Şimdi üzerinde dikerken göstersek acaba daha mı şey olur Ece Hanım?
Tabii, nasıl isterseniz.
İsterseniz hani kenarlarını birleştirirken de o dikişten de bahsetmiş olalım.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Şu anda ilk yapacağımız şey ne kadarlık dedik?
40 santim çapında bir daire çiziyoruz.
Nasıl 40 santimlik çapında bir daire. Bu iki daire aslında olacak. İki daire.
Tabii, tabii, tabii. Ben şöyle göstereyim. Yönetmenim de alabiliyorsa.
Hı. Alıyorlar, görüyorlardır onlar.
Şöyle